Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde teorem iki nokta dokuzun bir uygulama sorusunu çözeceğiz. Bu soru çözerken de bu teoremi kullanacağız. Bu teoremin ispatını yapmıştık daha önceki videomuzda. Teoremimizi hatırlayalım. G yıldızımız, G yıldızımız bir grup ve H G'nin boştan farklı bir alt kümesi olsun. H alt grup G olması için gerek ve yeter şartımız H kümesinin yıldız işlemine göre kapalılık özelliğini ve ters eleman özelliğini sağlarsa o zaman alt grup diyorduk. Şimdi bunun bir örnek sorusunu çözeceğiz. Sorumuzda öncelikle bir küme tanımlamış bu şekilde. Determinant sıfırdan farklı iki çarpı iki matrislerin kümesi ve bunun bir grup olduğunu, çarpmaya göre bir grup olduğunu söylemiş. Daha sonra bir H kümesi tanımlamış ve bu H kümesi için alt grup olduğunu söylemiş. Bunu gösterin demiş. Şimdi bunu nasıl gösteririz? Öncelikle teoremi uygulayacağımıza göre H kümesinin boştan farklı bir alt küme olduğunu söylememiz gerekiyor. O zaman şöyle söyleyebiliriz. I iki eşittir birim matris bir, sıfır, sıfır, bir olup olup sıfırda eleman R sayı olduğundan R sayı olduğundan I iki eleman H'dir. Doğru mu? Doğru. Bakın bu tanımdan bunu söyledik. O zaman o zaman H'miz boştan farklıdır. Bunu söyledik. Boştan farklı bir alt küme olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi altında olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Onu da şöyle söyleyebiliriz. Her A eşittir bir, sıfır, pardon A sıfır, bir eleman H için. Şimdi bizim zaten kümemizin tanımı bu şekilde. Bu A'mızın determinantını hesaplarsak eğer, determinant A eşit bir değil mi? Açık zaten. Bu da sıfırdan farklı olduğundan olup diyelim, olup bu ilk başta verilen kümeden, kümenin tanımından, küme, küme tanımından, tanımından dedik. Neyi elde ederiz? H'nin bu kümenin altında olduğunu söyleriz. Neden? Çünkü bizim her elemanımız, yani H'nin her elemanının determinantı bir çıkacak. Ve bir de sıfırdan farklı olduğundan, bakın burada tanım ne diyor? Sıfırdan farklı her eleman buradadır diyor. Bizim de her elemanımızın determinantı bir olduğundan o zaman bizim her elemanımız da bu kümenin içerisinde olacak.
Bunu söyledik. Sonuç olarak, son olarak diyelim. Son olarak ne elde ettik? Boş küme farklı H altındadır. Bunu elde ettik. Şimdi teoremimizin ilk özelliği kapalılık. Onu göstermemiz gerekiyor. Kapalılık özelliğimiz neydi? İki eleman seçiyorduk. Her, şöyle yapalım. bir, burası A olsun. sıfır, burası bir olacak. Küme tanımından. Burası bir, burası B, burası sıfır, burası bir. Eleman H için bu ikisinin çarpımı da H'de mi? Ona bakacağız. Yani bir, A, sıfır, bir çarpı bir, B, sıfır, bir eleman H mi? Buna bakacağız. Çarpalım o zaman. bir, A, sıfır, bir, bir, B, sıfır, bir. Bunu çarparsak ne elde ederiz? Şurayla şurayı çarpacağız. bir kere bir, bir. A çarpı sıfırdan sıfır, bir geldi. Sonra burayla ikinci tarafı çarpacağız. bir kere B, B. A kere bir, bir. Yani B artı A geldi. Buraya çarparsak sıfır kere bir, sıfır. Burası sıfır yapacak. Diğer tarafı çarparsak sıfır çarpı B sıfır. bir kere bir, bir. Toplarsak bir. Bu da eleman H'dir. Neden H'dir? Çünkü B'miz bir reel sayı, A'mız bir reel sayı. Toplarsak yine bir reel sayı elde ederiz. Yani küme tanımından, değil mi? Bakın burası yine reel sayı oldu. Eleman H diyebiliriz o zaman. Eleman H olup kapalılık özelliği sağlanır. Kapalılık özelliği sağlanır. İkinci şartımız neydi? O da ters eleman özelliği. Yani her A eleman H için A'nın da tersi eleman H midir? Bunu göstereceğiz. Bunu gösterirken bir A'yı tanımlayalım. A'mız nasıl olacak? A'mız küme tanımından bir, A, sıfır, bir, A eleman R olsun diyelim. Şimdi bu kümenin determinantını alırsak ne çıkar? bir çıkar. O halde bunun determinantı bir olduğuna göre bunun tersi vardır. Ama tersi de acaba H'de mi? Bunu göstermemiz gerekiyor. Şimdi bu kümenin tersi, A'nın tersi nedir? bir bölü determinant A çarpı Ek matrisin A'sıdır. Bu da eşittir. Determinant A'mız zaten bir. O halde burası bir olacak. Yazmaya gerek yok. Ek A'mız neydi? Hatırlarsanız şu ikisini yer değiştiriyorduk. Ve şunların da sıfır ve A'nın da eksiyle çarpıyorduk. O zaman neyi elde ederiz? Buradan şunu elde ederiz. bir ile bir yer değişti, zaten yine bir bir olacak. Eksi A'ya sıfır. Bu da eleman H'dir. Neden? Çünkü A'mız bir reel sayı. Onu eksiyle çarparsak oluşan sayı yine bir reel sayı olacak. Yine reel sayı olacak. O zaman yine H'de olur. Değil mi? H olup ters eleman özelliği de sağlanır. Ters eleman özelliği sağlanır diyelim. Son olarak teoremden teoremden. Teoremin ismi bu arada ben yazmayı unutmuşum. iki nokta dokuz kitapta geçiyor. iki nokta dokuz olarak isimlendirilmiş. Hani teorem şuraya yazabiliriz. Teorem iki nokta dokuzdan H'miz alt grup olduğunu söyleyebiliriz. Olur diyelim. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.